Aycan sonunda isyan etti. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Bakın Adem'e ve Sema'ya neler söyledi. Daha fazla dayanamadı. Adem Kılıççı galiba herkesi Meryem sandı. Fakat Aycan isyan ateşini başlattı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu sezon Sema gerçekten çok başarısızdı. E o zaman nasıl performansla birinciliğe kadar neredeyse yükseldi, ilk üçün içinde yer aldı derseniz zaten bu süreci muhteşem yönetti. Harika bir Survivor yarışmacısı. Çünkü sadece Pınar'la, Tuğba'yla, Senem'le yarıştı. Ve hiçbir kimse de çıkıp neden demedi. Normalde Meryem Sema'dan yirmi kat daha iyi bir yarışmacı fakat hiçbir şekilde ne Tuğba ne de Pınar'la yarışamadı. Çünkü Sema onları kimseye yar etmedi. Sürekli kendisi seçti Survivor'ın en kötü yarışmacılarını ve bununla birlikte bir balon bir şekilde bir başarı kazandı. Fakat en kötü isimler gittiği saniye Sema bitti. Sürekli dörtte sıfır yapıyor. Performansta ilk dördün içerisindeyken şimdi sonları çekmeye başladı. Ve bayağı bir performansı düştü. Çünkü haftalardır bir tane bile oyun kazanamıyor. Alırsa şansa bala, bir tane kazanırsa kazanıyor. Fakat Sema potaya sokmak mı? Tövbe aşağı. Asla böyle bir şey yapılamaz, teklif dahi edilemez. Çünkü baştan beri doğru eksilerim. Kimse kimsenin hakkını yemesin diyen Adem Kılıççı konu Sema'ya geldiği zaman dili lal oluyor. Hak, hukuk, adalet her şey bir kenara, Sema bir kenara. Hani sen yarışmanın başından beri haksızlık yapılmasın diyordun. Şimdi sonuncu Sema dururken sürekli olarak Aycan'ı Meryem potaya sokuyorsun. Ve utanmadan ya Sema'yı da Aycan'ı da sokmayayım da Meryem girsin potaya. Sonrakinde de Aycan'ı sokarım, Sema'yı finale el ele taşırız gibi tekliflerde de bulunuyorsun. Bu duruma sonunda birisi isyan etti ve Aycan hodri meydan dedi. Fakat bu hodri meydandan hoşlanmayan Adem Kılıççı'yla Aycan arasında bayağı büyük tartışmalar yaşandı. Adada, oyun alanında, teknede bayağı bir birbirlerine girdiler. Arkadaşım sence bu kavgada kim haklı? Aycan mı yoksa Adem mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.